Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, <laughs> aldığım şeyleri açacağız. İnceleyeceğiz diyecektim. Uh-oh. Düzgün açtım aslında. Niye uh-oh dedim bilmiyorum. Seni patlatmamam lazım. Çünkü sen bir sulu bir deftersin. Aa, bu da düştü. Onu ben takılmanı biliyorum çünkü ben de bunun aynısı arkadaşımda da var. Ondan dolayı biliyorum. Aa, aa çıkardım. Çok kolay çıktı. Hmm, kolay çıktı. Kolay çıktı arkadaşlar. Şöyle bir şöyle. Bunu takmam gerekecek buna. Çok tatlı. Şöyle. Suyu akmıyor tabii ki de. Akacak hali yok. Şimdi şu minişlere geçelim. Bunu zaten sonra takacağız. Oh. Şunu aç, aç açamayalım. <laughs> Açıyoruz. Açalım. Dur bantı sökeyim. Şuradan çek. Ha bantını. Heh, tamam. Ah. Çektim. Açtım pardon çektim dedim. Oh. Aa, şöyle bir miniş arkadaşlar. Böyle bir kedimiş. Kızgın sınır buraya kaşları var. Sonracığıma şöyle bir miniş. Ceylan sanırım. Aslan diyorum da ben buna aslana çok benzettim ama sakalları siyah. İnsan aslanın karışımı bir adamla. Ay şunun ne olduğunu çözemedim. Bir kuştur ama ne olduğunu çözemedim. Şunu da şuraya <laughs> koyalım. Şimdi şöyle tekrar size göstereceğim. Göstereceğim. Ay ay. Şöyle ay bunu <laughs> şöyle bir böyle göstereyim boydan boya. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle göstereyim.